Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine çok sorduğunuz konulardan olan V P N, V P S üzerinde konuşacağız. Hakkında konuşacağız diyeyim daha doğrusu. Hani dropshipping yapanlar için aslında çekiyorum bu videoyu ama tabii ki diğer V P S, V P N kullanmak isteyenler de izleyebilirler. Şimdi şöyle, ücretsiz V P N'ler yok mu? Tabii ki var. Ama bunlar bir giriş yaptığınızda Amerika'dan giriyor. Hatta ülke üzerinden giriş yapanlar da var. Ama siz bu sefer de farklı farklı şehirlerden giriş yapıyorsunuz. Atıyorum İngiltere'yi seçtiniz V P N giriş adresi olarak, ülkesi olarak. Birinde Londra'dan, birinde ne bileyim Manchester'dan, farklı farklı sürekli farklı yerlerden giriş yaptığı için ve farklı I P'ler üzerinden giriş yaptığınız için mesela bizim gibi dropshipping yapanlar PayPal'a kayıt ol-, olurken bunu kullanamıyorlar. Bu yüzden ücretli almak zorundayız. Ben şimdi size kendim kullandığımı V P N and Proxy, bunu tavsiye edeceğim. Hani benim tabii ki bunlarla hiçbir bağlantım, hiçbir alakam yok. Sorun yaşarsanız da dolayısıyla hani sorumluluk kabul etmiyorum. Ancak ben hiçbir sıkıntı yaşamadım ve bunu kullanıyorum. Gayet de güzel işliyor. Sabit bir I P veriyor size. Her girişinizde aynı I P'den girer gibi giriyorsunuz. Yani hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Bu arada yine dropshipping yapanlar diyecekler ki e, eBay'de PayPal kalkıyor dedin. Niye V P N, V P S kullanalım ki diyeceksiniz ama şöyle bir şey var ki o Manage Payments ödeme yöntemleri diye, onu da hani yeni ödeme yöntemini anlattığım videomda da bahsettiğim üzere bunun bizim ülkemize gelmesi veya tüm Avrupa'ya yayılması iki bin yirmi bir sonunu bulabilir. Yani hemen yarın bu öde-, diğer ödeme yöntemine geçeceksiniz, PayPal'dan kurtuluyoruz diye bir şey yok maalesef. Bu yüzden iki bin yirmi bir sonuna kadar olabileceğinden dolayı vakit kaybetmemek amacıyla biz yine PayPal'la yola devam etmeliyiz arkadaşlar. Hadi şimdi geçelim bakalım hangisini kullanacağız. Şimdi V P N and Proxy. Daha sonra reklamları geçtikten sonra şu sitesine giriş yapıyoruz. Buradan Buy Proxy istiyoruz. Buraya tıkladığınız zaman sizin karşınıza bin bir çeşit burada paketler çıkıyor. Bakın aylık, ay-, aylık sanırım bu. bin üç yüz doksan dolara kadar çıkan V P S'ler var. Bizim burada şu en uygunu iki otuz beş, benim zamanımda kur farkıyla on sekize denk geliyordu. Şu an belki de daha ucuzdur. Aylık iki nokta otuz beş dolara işinizi görebilirsiniz. Ee, daha sonra bakın bu bir aylık fiyat. iki, üç aylık alırsanız üç, iki nokta on üç ödersiniz. Alt-, altı aylık alırsanız bir nokta doksan iki ödersiniz. Hani sizin seçeneğinizde kalmış. Ee, eğer burada bir ay alırsanız korkmayın. Hani diğer aya başka yine bunu tekrar etmek istersem V P N'i benim I P'm değişecek mi diye korkmayın. Size zaten sonlarına doğru bolca mail gönderiyor bunlar bitmek üzere diye. Siz aynı I P üzerinden bu girişinizi uzatabiliyorsunuz. Sıkıntı olmuyor. Örnek olarak bir aylık seçelim. Ben İngiltere pazarında dropshipping yapıyorum. Bu yüzden İngiltere I P'si seçiyorum veya hani dropshipping yapmak zorunda değilsiniz bu V P N'i kullanmak için. Hangi ülkeden giriş yapmak için kullanmak istiyorsanız onu seçebilirsiniz.
Burada sebebini soruyor. Neden bir proxy kullanıyorsunuz? Bunun sebebini soruyor. Ben PayPal açmak için kullanıyorum. O yüzden for PayPal diyebiliriz. Daha sonra buradan Continue'ya tıklıyoruz. Continue'ya tıkladıktan sonra yine buradan e, promosyon kodunuz var mı yok mu diye soruyor. Herhangi bir promosyon koduna sahip değilim ben. O yüzden checkout diyorum buradan. Yine devam ediyorum aynı şekilde. Burada kişisel bilgilerinizi dolduruyorsunuz. İsim, soyisim, mail adresi, telefon numarası, şirket adı diyor. Şirketle giriş yapmıyorsanız doldurmak zorunda değilsiniz. Zaten parantez içinde optional diye okunuyor sanırım. Kişisel demek yani. Yani yazmanıza gerek yok. Adresiniz, ikinci adres yine zorunlu olduğunu düşünmüyorum. Şehri falan bu şekilde, posta kodu bu şekilde ilerliyor. Bizi nasıl buldun diyor. Yine önemsiz bir şey. Herhangi birini işaretleyebilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Burada da kendinize pasaport, pasaport diyorum, password. Bu hatayı ilk videomda <laughs> yapmıştım. Password yani şifre belirleyip daha sonra devam ediyorsunuz. Burada ödeme yöntemi olarak normal mesela siz ziraat kartınızı vesaire kullanmak istiyorsanız buradan Turkish Credit Bank Card via Paytion diyor. Bunu seçebilirsiniz veya To Check Out'u da tıklayabilirsiniz. Daha sonra bu kodu girip buradan devam ediyorsunuz. Bir sonraki aşamada da banka bilgileriniz istiyor sizden ödeme yöntemi olarak yani. Burada da banka, diğer aşamada da banka bilgilerinizi girdikten sonra artık bunu satın alıyorsunuz. Daha sonra bunun e, bilgileri size, hani hemen baktım yok demeyin, yarım gün içerisinde veya en en geç bir gün içerisinde bilgileri gelmiş oluyor. Yani V P N'i artık almış oluyorsunuz. Daha sonra V P N'i bu şekilde aldıktan sonra kurulumunu nasıl yapacağız bunu göstereceğim size. Şimdi bu slide üzerinden incele-, inceleyeceğiz bunu. Bu siteye giriş yaptıktan sonra sağ yukarıda bulunan My Account kısmına tıklıyoruz ve giriş yaptıktan sonra üst bardaki My Proxies seçeneğini seçiyoruz. Bakın şuradaki My Account'a tıklıyorsunuz. Buradan da My Proxies'e tıklıyorsunuz. Daha sonra burada sizin giriş yapmanızı isteyebilir. Ben de giriş yapayım hatta sizinle birlikte. Bakın burada benim bilgilerim yer alıyor. Hemen kapatayım. <laughs> Oraya bir şekilde bir şey bulacağım ben şu an. Ee, daha sonra burada az önce bende de olduğu gibi önünüze bilgilerinizi içeren bir ekran gelecek. Burada yazan sayılar bizim portumuz oluyor. Port denilen kısım ve I P denilen kısım da bizim I P adresimiz oluyor tabii ki. Bilgilerimizi oradan ulaşabiliriz yani. Daha sonra Proxies User ve Proxies Password. Burada yazan karakterler sizin kullanıcı adınız. Bu kullanıcı adını Firefox bizden ileride isteyecek. Bu yüzden bunu not alıyoruz. Buradaki de yine şifreniz. Yine burada yazan bu şifreyi Firefox bizden ileride isteyeceğinden dolayı kaybetmiyoruz. Zaten kaybetmeniz mümkün değil zaten. Orada yazıyor her şey yani.
Daha sonra önceki sayfada size gösterdiğim bilgiler ileride işimizde yarayacak. Bunları isterseniz not alabilirsiniz. Kullanıcı adını değiştiremezsiniz ama şifreyi daha basit bir şey yapabilirsiniz. Unutmayın, şifreyi değiştirdikten sonra beş ve on beş dakika içerisinde aktif olacaktır. Şimdi Mozilla Firefox indireceğiz. Bunu hani Chrome üzerine değil Mozilla üzerine kurulum yapacağız. Bunu indirmek için ben buraya linkini koyarım. Açıklama kısmına linkini koyarım, indirme linkini. Buradan indirebilirsiniz. Tamam mı? Linke tıklayarak indirebilirsiniz. İnden dosya açtıktan sonra çalıştıra tıklıyoruz. Eğer sizden Firefox bilgisayarınıza değişiklik yapmasına izin veriyor musunuz gibi sorular sorarsa evet deyin. Sonrasında Firefox sizi gayet güzel yönlendiriyor zaten. Eğer ki kurulum ile ilgili sorun yaşarsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ilgili dokümanla ilgili linki de ben yine size buraya bırakabilirim. Hiç sıkıntı değil. Şimdi daha sonra bu bilgileri hani önceki aşamada şuradaki bilgilerimizi ve buradaki bilgilerimizi Firefox'a nasıl gireceğiz bunu bulmalıyız. Ee, bir saniye rica ediyorum. Evet, devam edebiliriz. Burada sağda üç nokta çıkacak arkadaşlar. Ben de hemen sizle çalıştırayım hatta bakın. Buradan şu üç noktaya tıklıyoruz arkadaşlar. Daha sonra buradan bakın da benim de PayPal'la vesaire ne kadar giriş yaptığımı buradan görebilirsiniz. Buradan üç noktaya tıkladıktan sonra daha sonra seçeneklere tıklıyoruz. üç noktadan seçeneklere tıklıyoruz. üç noktadan sonra bu seçeneklerde ara kısmı var ya, buraya vekil yazıyoruz ve ayarlara giriyoruz. Buradan sonra sizin bütün bilgilerinizi buraya girmeniz gerekecek. Bakın vekil yazıyoruz. Ayarlar butonuna basıyoruz. Vekil, az önce yaptığım gibi. Daha sonra resimde gördüğünüz gibi, şurada gördüğünüz gibi kendi ayarlar kısmınıza göre dolduruyorsunuz bunu. H T T P vekil sunucusu dediği şey Proxy and V P N sitesinin size verdiği proxy I P'si oluyor. Buraya göre dolduruyorsunuz. Port yine aynı şekilde Proxy and V P N sitesinde I P'nin yanında size verdiği port, port kısmıdır. Bakın şuradan dolduruyorsunuz arkadaşlar, kafanız karışmasın. Görüyor musunuz? Buradaki bilgileriniz vardı ya hani ilk başta sitedeki. Oraya göre dolduruyorsunuz. <clears throat> Daha sonra portu ve I P adresini elle girmenizi öneririm. Diğer türlü hata ile karşılaşabilirsiniz. Ardından F T P ve H T T P S için de bu vekil sunucusunu kullan seçeneğini seçiyoruz. S A X sunucusu denilen yerde aynı işlemleri uyguluyoruz. Aşağıdakiler için vekil sunucunun kullanılmasını kısmına proxy, proxy'nin kullanılmasını istemediğiniz siteleri yazıyorsunuz. Bakın oraya mesela eBay ile bizim kesinlikle V P N ile girmemiz gerekmiyor ya. İstemiyoruz ya direkt V P N ile girmeyi. Oraya w w w nokta ebay nokta com veya w w w nokta ebay nokta com nokta u k, w w w nokta ebay nokta com nokta u s a gibi isimleri yazıp, e, tamama tıklayabilirsiniz. Bu şekilde devam edebilirsiniz. Daha sonra bitiriyoruz. Proxy'mizin sağlıklı çalışıp çalışmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Bunun için Firefox'u açtıktan sonra kullanıcı adı ve şifreyi giriyorsunuz.
Bu şekilde arkadaşlar artık aslında V P N'iniz çık, yani büyük ihtimalle çalışacak zaten yüzde doksan dokuz. Eğer çalışmıyor ise Firefox proxy ayarlarını tekrarlamanızı öneririm. Eğer sorun devam ediyor ise yorumlara yazabilirsiniz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar hepinize beni dinlediğiniz için. Ee, bu şekilde dediğim gibi size yardımcı olmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. Ben kesinlikle bu uygulamayı, siteyi kullandım ve işe yarıyor yani. Size de tavsiye ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.